Sizin için de aynı.
Şu an İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Selcan Taşçı ve İYİ Parti Çanakkale Milletvekili Rıdvan Uz'la birlikte Güzelyalı girişinde bulunuyoruz. Burası biliyorsunuz 11 Ağustos günü başlayan yangından en çok etkilenen bölgelerden bir tanesi. Tekrar söyleyeyim, Güzelyalı girişindeyiz. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Tekirdağ Milletvekili Selcan Taşçı ve İYİ Parti Çanakkale Milletvekili Rıdvan Uz buradalar. Şimdi sözü kendilerine bırakıyorum.
Efendim, malumunuz Çanakkale'de son bir haftada bu Sarıcaeli, Saraycık, Kalabaklı'nın üstünde bir yangın vardı. Üniversitenin içine kadar giren. Hemen arkasından bir Umurbey yaşadık. Bir Gelibolu yaşadık. Bayramiç yaşadık. 20 evimiz, köyümüz komple yandı biliyorsunuz Bayramiç'te de. Hemen akabinde Ayvacık'ta yangın çıktı. Ezine'de yangın çıktı. Bugün işte bu hafta başı, yani dün 2 gündür devam eden bir yangınımız var. Dardanos ve Güzelyalı mevki. Bugün de yine Deniz Göründü'nün alt tarafından Ovacık ve Dümre'ye doğru giden bir yangın devam ediyor. Dolayısıyla bunların bu kadar bir tesadüf olacağı inancı yok bizde. Ama tabii ki bunlar sonraki aşamada konuşulacak işler. Ama bugün buraya bizim kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, Tekirdağ Milletvekilimiz, meclisten de arkadaşımız geldi. Parti adına biz buralara bakıyoruz. Yanan bölgeleri, yanan evleri, özellikle Güzelyalı'yı gözlemliyoruz. Hem bununla ilgili devletimizle, hem valiliğle, hem de kendi partimiz bünyesinde, genel merkezimizde de bir çalışma içindeyiz. Bu vesileyle buradalar. Kendilerine ben teşekkür ediyorum. 100'den fazla evimiz yandı. Çanakkale tarihinin en büyük afetini yaşadı. Bunların ana sebebi şudur: liyakatsiz ve kurumsuzlaşmış bir yapının örneğidir. 23 yıldır sonunda gelinen yönetememezlik sonucudur diyorum. Sözü Sayın Genel Başkan Yardımcıma bırakıyorum.
Çok geçmiş olsun. Bu yaz biz gerçekten bütün arkadaşlarımızla hepimiz ama bu bölge özellikle yani hangi acıya koşacağımızı şaşırdık yazın başından beri, hatta baharın sonundan beri. Yani kime geçmiş olsun diyelim, kime başsağlığı dileyelim, hangi ateşi söndürmeye, yardıma koşalım. Gerçekten hepimiz şaşırmış durumdayız. Ben de Tekirdağ'daydım. Tekirdağ'da da birkaç gün önce Şarköy'de bu boyutta olmasa da bir yangın felaketi atlattık. Açıkçası bu kadar böyle yakın mesafedeyken, burası da böyle cayır cayır yanarken Duramadım yani Rıdvan Vekilimizi de aradım. En azından geçmiş olsun için bile olsa, bir faydamız dokunamamış bile olsa maalesef yandığı sırada Rıdvan Vekilim, teşkilat mensuplarımız ellerinden geldiğince her yere yetişmeye çalıştılar. Bunu buradaki vatandaşlarla sohbetimizde de duyduk. Çabalarını onlar da teyit etti ama günün sonunda böyle bir manzara var. Yani Türkiye'nin hem tarihi olarak hem doğal anlamda en kıymetli toprakları maalesef her geçen gün biraz daha enkazlaşıyor ve bu bizim gözümüzün önünde oluyor. Yani söyleyecek söz bulamıyoruz. Yani yangının çıkmasını bir yere kadar onaylamayız ama anlarız. Bu kadar kısa sürelerde söndürülememesini anlamak gerçekten, hele mesela Çanakkale yangınında az önce vatandaşlar da söyledi. Yani yangını söndürmek ya da afeti durdurmakla, önlemekle mükellef kurumların dibinde çıkan bir yangının bu boyuta ulaşması gerçekten hepimiz için kabul edilemez. Bir kere daha geçmiş olsun diyorum ama şunu da az önce burada mağdur vatandaşlarla konuşurken tespit ettik. Yani evet bir afet hali var. Evet bütün kurumlar nereye koşacağını, yetişeceğini şaşırmış durumda olabilirler. Ama devletin temel vazifelerinden bir tanesi de buradaki insanların o panik halini, o telaş halini, o can havliyle ne yapacağını bilemez hali de biraz baskılamak, biraz sükunet, onlara biraz güven telkin etmek, onun maalesef yapılamadığını gördük. Yani bir hal hatır bile bu saat itibariyle henüz 3. günde sorulamadığını gördük. Buradaki psikolojiyi yönetmek de gerçekten çok önemli. İnsanlar bunu bekliyorlar. Yani evlerini kaybedenler var, araçlarını kaybedenler var, can, hayvanlarını kaybedenler var. Dolayısıyla ölüm tehlikesi atlatanlar var. Bu insanlara da bir an önce dokunmak gerekiyor. Yani zarar tespiti falan onlara zaten gelemiyoruz bile herhalde daha vekilim.
Evet, daha başlayalım.
Ama ben bir kere daha geçmiş olsun diyorum. Biz meclisin açılması itibariyle, hatta onu bile beklemeden elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani Rıdvan Vekilimiz Başkanlığında Çanakkale için buradaki raporlamayı yapacağız. İlgili kurumlara, kuruluşlara ileteceğiz. Onları zorlayacağız.
Araştırma önergesi.
Araştırma önergeleriyle de aynı şekilde. Ama şöyle bir ricamız var. İşte bir afet olduğu zaman işte sen ocusun, bucusun, o partidensin, bu partiden. Hepimiz hep beraber yanıyoruz. Hepimiz hep beraber altında kalıyoruz. Dolayısıyla biz İYİ Parti olarak toplumsal meselelerde bu mücadeleyi verirken bütün halkımızı da arkamızda görmek istiyoruz. Yani arkamızı döndüğümüzde bu mücadeleyi kimler için veriyorsak onların hepsini de topyekun arkamızda görmek istiyoruz. Çünkü yeterince acı tecrübe yaşadık. Başka türlü atlatamayacağız. Yani hep beraber direnmek zorundayız. Bu kadar pervasızlığa, bu kadar tedbirsizliğe, bu kadar duyarsızlığa bir kere daha çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Afet hali var çünkü.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu arada biz de hem il başkanı hem ilçe hem il genel meclisi hem Kepez Belde Başkanımızla hem de il teşkilatımızla komple alandayız. Yangın başladığından beri. Bunu da söyleyeyim şu an. Şimdi.